Merhabalar, ben psikolog Gizem. Nasıl yardımcı olabilirim?
Tüm bu süreçte psikolojik destek vererek Atakum halkının yanında olacağız.
Atakum Belediyesi ve Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi tarafından koronavirüsü nedeniyle endişe duyan vatandaşlara yardımcı olmak amacıyla Psikolojik Danışma Platformu kuruldu.
Psikolojik danışman Dilara Koç, ben nasıl yardımcı olabilirim?
Bana biraz daha spesifik örnekler verebilir misiniz?
Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi ile Atakum Belediyesi'nin ortak projesi olarak hizmete açıldı psikolojik danışma hatları.
Psikolog Gizem Özbek ve psikolojik danışman Dilara Koç, Atakumlu komşularına telefon ile ücretsiz danışmanlık hizmeti sunacak.
Burada dikkat etmemiz gereken temel faktör şu. Bu kaygı ve endişe benim hayatımı ciddi anlamda etkisi altına alıyor mu? Bunu nasıl fark edebilirim? Örneğin uyku problemleri yaşıyor muyum? Uykum bozuldu mu? İştahım değişti mi? Ya da yani kaygı ve yaşadığım kaygı ve endişeden dolayı günlük yaptığım aktivitelerim bozuluyor mu?
Pandemi sonrası oluşan sendromlar, kaygı, endişe, korku, yalnızlık hissi gibi konuların yanı sıra ev içi etkili iletişim, ev içi etkili faaliyetler, çocuklarla iletişim gibi konularda da hizmet vereceğiz.
Sürece ilişkin genel bilgi almak isteyen yurttaşlar, Özbek ve Koç'un psikolojik tavsiyelerini Atakum Belediyesi ve Kadın Meclisi'nin sosyal medya hesapları üzerinden de takip edebilecek.
Öncelikli olarak koronavirüse karşı duyulan kaygı ve endişe normal. Bunu kabul ediyoruz. Bir miktar kaygı, bir miktar endişe olabilir. Bu çok normal. Bu aslında kişinin hayatta kalması için gerekli olan kaygı ve endişe.
Tüm bu süreçte psikolojik destek vererek Atakum halkının yanında olacağız. En kısa sürede sağlıklı günlerde buluşmak